გამჩენელმა ღმერთმა ჯანმრთელობა მოგცენ, სიკეთე მოგცენ, სულ თქვენ ოჯახებში ცუდი არაფერი არ გაანურიოს ღმერთმა. გამრავლონ, გახარონ, როგორც თქვენ გინდოდენ ისე. დიდმა ღმერთმა ჩემი ობლებიც გამიზარდოს და მათი ცუდი არ მოხდეს.
Evet, şu anda mazlum bir coğrafyadan bahsedeceğiz inşallah. Çok dibimizde, hemen Karadeniz'in bitimi, sınırı geçtiğinizde 10 kilometre mesafede olan Gürcistan'a bağlı Acara bölgesi. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak 2007 yılında ilk gidişimiz o yıl başladı. Gerçekten gittiğimizde yokluğun yokuydu. Yani hiçbir şey yoktu. Bu süreçlerine biz yakın zamanda şahit olduk. Eskiden İslam'ı yaşayan o toplulukların gerçekten ilk gittiğimde Hristiyan mısın, Müslüman mısın dediğimde dediği tek cevap vardı. Çok benim o günlerde unutamadığım. Dedi ki evet, kendi dilleriyle Allah bir tane ama ne Müslümanım ne Hristiyanım demesiydi. Özellikle bu bana çok ağır gelmişti. Bir toplumun kendi herhangi bir dine mensup edememesi o boşluğu o nesil nasıl kaldıracaktı?
Yabancı topraklar diye bir tamlama kullanırız ya hep bir yere gittiğimizde. Bu seferki yabancılık diğerlerine hiç benzemiyor. Geldiğimizden beri kendi içimizdeki eksikliğe, hatta kendi derdimize yabancı kaldığımızı hissediyoruz. Huzme olarak buraya hem ziyaret hem de bir yetim projesine eşlik etme amacıyla geldik. Gelirken ülkenin maddi ve İslami boyuttaki durumunun yeterince farkında değilmişiz, onu görüyorum. Babalarını yakın zamanda kaybeden 12 yetimin yaşadığı o minicik eve ziyarete gidince ve oradaki çaresiz bakışlarla göz göze gelince bazı gerçekler insanın omzuna aniden yükleniyor. Nelere sırtını döndüğünü ve onları nasıl ağır imtihanlarla baş başa bırakıp rahatça hayatına devam ettiğini anlıyor insan. Ama tabii olay sadece fakirlik boyutunda değil. Bölgedeki en büyük eksik İslami noktada ne yazık ki. Müslüman ailelerin yaşadığı bazı bölgeler var ve buralarda özellikle gençler günden güne Hristiyanlığa geçiş yapıyor. İslamiyet yaşantıda yok denecek kadar az. Biz girdiğimiz her evde verdiğimiz ufak bir selamın bile o büyük etkisini hissettik. Çünkü selama bile yabancılaşmış, hatta Hristiyan kültürüyle yozlaşmış bir Müslüman profili olduğunu görüyoruz.
Biz bugün iyiliğin, selamın ve en önemlisi de Allah'ın adının bir an önce ulaşması gereken bir sürü coğrafya olduğunu fark ettik. Sadece Gürcistan için değil, tüm dünyadaki Müslümanlara bu birliği hissettirmemiz gerekiyor. Bir yerlerde açlıkla, soğukla, imandan ve İslam'dan mahrumiyetle imtihan olan Müslümanlar varsa bu onlardan daha çok bizim sınavımızdır.
Tabii ki orada Müslümanlar sadece Müslüman olduklarını biliyorlardı. Onun ötesi bilgi açısından çok eksik, yaşantı zaten yok. Tamamen diğer yaşantılara karışmış ve oralarda İslam'ın ne şekilde yaşanabilecekleriyle alakalı da bilgilendirmeler yapıldı. Batum'da bir cami var, Orta Cami. 300 bin nüfuslu olan bir yerde tek cami. Orada cami, ikinci bir cami oluşu zor. Ben ilk gittiğim dönemlerde dışarıya ezan da okunmuyordu. Son 3-4 yıla kadar. Bugün hamdolsun her vakit ezan okunabiliyor. Orada Müslümanlar artık İslam davasındaki kendi yerlerini koruyup ona sahip çıkıyorlar.
Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Arkadaşlar şu anda biz Guria bölgesinde Çohatauri şehrinin bir köyünde, yani Buknari köyündeyiz şu anda. Burası tamamen bir Hristiyan bir köydü. Tabii ki bu bölgede cami yapmak böyle kolay bir iş değildi. Hatta Sovyet döneminde tamamen yasaktı zaten. Allah nasip etti. Bir seneden fazla oldu. Bu yeri aldık elhamdülillah. Müstakil bir evdi burası. Zaten bizim çalışmalarımız yani burada tamamen baştan işte cami projesi için yani izin alamayız. O yüzden böyle evleri alıp cami olarak çeviriyorduk. Yeri de yani bu evi de öyle yaptık. Ev olarak alındı, cami olarak çevirdik. Şu anda içinde tadilatlar var. İnşallah güzel bir camiye benzeteceğiz. Allah nasip ederse. Çalışmalar devam ediyor şu anda elhamdülillah.
Bir gün gene aynı bu çalışmalarda köyün birinde 90 yaşına yakın bir amca selam verdik. Biz Türkiye'den geliyoruz dedik amcaya. Baston vardı elinde. Bastonu yere vurarak o gün dedi ki, o zaman da o gittiğimiz yıl 2008'di. Filistin'de Gazze'ye dökme kurşun operasyonu yapılmıştı. O dede dedi ki, padişah ne yapıyor dedi Filistin'de bu kadar zulüm yaşanırken. Tüylerim diken diken olmuştu. Yani o amcanın bize bir dersi miydi yoksa hakikaten o amca daha Osmanlı döneminden o zihninde bize vermiş olduğu bu yükümlülüğü ya bize hatırlatmıştı ya da oradaydı bilemiyorum ama beni çok etkilemişti. Yani burada Türkiye'de bizlerin birlik, beraberlik içerisinde diri olmamız tüm dünyadaki İslam coğrafyalarındaki Müslümanlara bir güç olduğunu orada o amca bize hissettirmişti. Allah adeta Batum'da bataklık içerisinde Bu çalışmaların ne kadar anlamlı ve bereketli olduğunu bize göstermiş oldu. Ben bu noktada Rabbime ne kadar şükretsem, ne kadar hamd etsem az, imtihan edilen bizleriz burada. Bu imtihanları kazananlardan etsin Rabbim inşallah. Bu bölge güzel bir bölge, bereketli bir bölge, temas edebileceğimiz bir bölge. Bir tohum düşünün. Tohumu ekiyoruz. Ektikten sonra yeşeriyor, meyve haline geliyor ve bugün bizler o meyvenin tekrar tohuma dönüştüğünün şahitleriyiz. Rabbim inşallah daha güzel çalışmalara bizleri şahit kılsın, vesile kılsın. Daha yapılacak çok şey var.